Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu video arkadaşlar nasıl video olacak? Bilinmedik şeyler hakkında bilgi vereceğim bu videoda. 5 tane şeyle bilgi vereceğim. Belki ileride bunu arttırabilirim. 10, 15, 20, 30. 30'a çıkmaz da büyük ihtimalle. Uğraşamam ben o kadara. Şimdi ilk bilinmedik şeyimi söyleyeyim. Yani bilinenler de olabilir. İçeride köylü var diyelim. Köylü içeride sıkışmış. Sıkışmamış aslında. Orada mal gibi duruyor. Çıkmasına çıkar. Etrafta zombiler var. Zombiler normalde bu kapıyı kırmak istiyor şu an ama kıramıyorlar. Neden? Kapı bir basamak üstte abi. Bu kapı aşağıda olsa bu kapıyı kırıp rahatça girerlerdi içeri. İstedikleri kadar zıplasınlar, bu kapı kırılmayacağı için köylü de içeride rahat edecek. İkinci şeyimiz ne biliyorsunuz mu? Dur şunu hemen düzelteyim. Daha demin video çekmiştim. Olmamış, kaydetmemiş ekranı. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin ol su. Ana ona oldu la orada. Oha, ne oluyor? Kavga çıktı. Dur şunu şöyle dizelim arkadaşlar. İçine girdik diyelim. Yanıyoruz. Alev alev yanıyoruz şu anki gibi. Ne yapacağız? Altımıza tabii suyumuz varsa altımıza şöyle bir sağ tıkla bitti. Böyle obsidiyenden, taştan bir şey yapılıyor arkadaşlar yanımıza. O da taş mı ne, onu çözemedim. Yanınıza böyle bir kalkan yapılıyor ve suyun içinde de zaten yanmamız geçiyor. Bu cidden çok güzel bir şey abi. Yürüyün gidin. Şu oyunu barışçıl al. Hah. Tamam, o da bitti. Bitti gitti hadi. Bu şekilde etrafımıza kalkan oluyor. İkinci bilinmedik şeyimiz bu arkadaşlar. Yani genelde böyle pek yapılamıyor bu. Şu. Şurayı da patlatmış Creeper. Sağ olsun. Burası genelde böyle dümdüz yapamıyorlar. Map yapımcıları falan daha iyi biliyor bunları genelde. Böyle. Nasıl yapacağız abi? Böyle bir kutu bir şey yapacağız. Aşırı büyük yaparsanız böyle öyle olmaz tabii böyle. Durmadan böyle gideriz. Alacağız arkadaşlar bunu. Böyle bir çizgi oluşturacağız en ortadan. Buradan başlayıp buraya gidecek. Her basamağa bir kova su dökeceğiz. Böyle, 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 bir de böyle. Gördüğünüz gibi dümdüz oldu. Akıntısız. Ha bu arada videoda 6 tane şey var değil mi? 1, 2, 3, 4 tane bir şey var. 4 tanecik mi ya? 1, 2, 3, 4 tane aynen. 4 tane 1, 2, 3, daha 4, 5 tane, 5 tane şu arada. Ben neden bu kadar yukarı çıktım? Heh, bu sıra burada abi.
Burada bir creeper canlatalım. Canlatalım. Creeper. Şu creeper alıyoruz. Bunlar bu arada basamak. Şöyle göstereyim. Bu basamaklar. Creeper'ı buraya koyduk diyelim. Biz de game mode'dayız. Creeper patlayacak. Abi orada patlama. Salak mısın sen ya? Akıl yok bu creeper'larda. Mal gibi patladı direkt. Tövbe tövbe ya. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Şöyle. Salak creeper böyle böyle. Game mode 0. Böyle creeper olduğu basamağı patlatıyor sadece arkadaşlar. Siz anladınız onu, daha iyi anladınız. Sadece olduğu basamak patlıyor creeper'ın arkadaşlar. Bu da güzel bir şey tabii. Evinizin basamağını böyle yapabilirsiniz. Duvarları böyle yapmanızı önermem. Direkt basamak denen bir şey var. Onu yapamadım, onu kır. Hah bu. Bu da benim en sevdiğim özelliklerden biri Minecraft'ta. Böyle geçiyorsunuz abi. Koşuyorsunuz ya, sadece böyle böyle normal zıplayarak koşuyorsunuz ama bunda daha iyi zıplayarak koşuyorsunuz. Çok değişik cümleler kurmaya başladım. Şşş. Sakin ol. Sakin olun lan. Game mode 1. Abi lütfen patlama. Oğlum burayı yıkmayın, ben de hayatınızı yıkarım valla. Öl. Sen de öl. Böyle bir yerdesiniz arkadaşlar. Ben genelde survival oynarken falan bunu kullanırım. Sevdiğim bir özellik çünkü. Ama tabi buz yerine başka eşyalar da koyabilirsiniz. Göstereceğim hemen. Lan oğlum. Uyuz oldum. Çürük etleri de yiyelim çaktırmadan. Şöyle abi. Koşuyorsunuz çok hızlı bir şekilde, aşırı hızlı bir şekilde gidiyor. Bunu serverlerde pek yapamazsınız. Yani o serverden falan atar hızdan dolayı. Hile falan sanar. Serverden atar büyük ihtimalle. Zaten ne gerek var böyle kullanmaya bunu. Survival'da kullanacaksınız, kullanın. Aynı şekilde tabi böyle tahtalarda da oluyor. Şöyle deneyelim. Oğlum ne yaptık biz, şuna bak. Bak aynı şekilde öyle oluyor ama buzda kat kat daha hızlı oluyor. Yani tahtayla falan eşleştirilmeyecek hızlı oluyor. Bu videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.